Hepinize uzun bir aradan sonra... Ay, ne diyorum ben? Ben ne dedim az önce? Bunu en baştan bir alalım. Hepinize günaydın. Ee, bugün kahvaltıları toplama işi bana düştü. Hadi. Ne bekliyoruz? Yapalım. Şimdi ilk sizi şöyle alacağım ben. Evet, böyle. Tam olarak böyle. Ve bunları yerlerine yerleştirdim. İlk bu kapakla başlayacağım. Bu kapak hangisinin? Değil. Ha, şu. Zeytinlerin. Tamam, bu burada. Bu bir kenarda kalsın. Nerede kenarda kalacak acaba? Neyse, şurada kalsın işte. Ekmeği alalım. Ekmeği şuraya alalım. Şurada kalsın. İkinci kapağımız geliyor. Şöyle bir kapak. Bu kesin bunun ya. Boş bir şey ama. Bununmuş. Bu boş. Bunu buraya koyabiliriz. İkinci, üçüncü kapağımız geliyor. Böyle kapak geldi. İşte bu kapak bunun olabilir şimdi. Oldu. Onu da bir kenara ayıralım. Dördüncü kapağımız gelsin. O zaman bu hangisinin olabilir? Şunun olabilir. Bir dakika. Doğru cevap mı? Evet. Doğru cevap. Bunu da şöyle koyalım. Beşinci kapağımız gelsin. Bunu biliyorum. Annem bunda bana beslenme bile koymuşluğu var. Bunu da koyalım. Altıncı kapağımız gelsin. Şimdi bunda biraz karışıklık olabilir. Bakın. Desenleri aynı. Ben bu kapak bunun mu? Bunun mu? Bunun mu? Nereden bileyim yani?
Ama bu kirli değil. O yüzden peynirin kapağına olabilir diyorum. Ve tamam. Yani fark etmez bunda. Ee, bu nerede? Heh, burada. Budur inşallah ve bu mu? Evet bu. Bu kapanmıyor. Ay. Ay bu ne? Oh. Bunu da yaptık, hallettik. Bunu da halletmiştik. Kenara ayırdım. Kaçıncı tabak kapaktı? Yedinci kapağımıza geldi. E, bu da kirli değil. Ama yağlı. Yağlı olduğu için bunu koyuyorum. Zeytine. Bunu da hallettik. Sekizinci kapağımız geliyor. Evet, bu biraz reçel kapağına göre. Bunu da hallettik. Bu. Bunun bu kapak iyi kapanmamış. Bunun kapağı nerede? Ha, bur buradaymış. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on birinci kapağımızda kapat. Kapattık. Ah, şimdi bunları nereye? Buzdolabına. İlk reçelle başlayalım. Önümüzde reçel var. Evet, bu buraya giriyor. Bu neymiş? Yine bir reçelle devam ediyoruz. Bal. Yine bir reçel. Yine bir reçel. Bal da reçele giriyor sanırım. Bunu nereye koyacağım ben? Şuraya mı koysam? Bilemedim, neyse şuraya koyayım ya. Allah Allah. Bu ne? Iı, zeytin. Ben böyle üstüme düşünce korktum. Ama zeytin. Bu ne? Kaymak. Bu ne? Peynir.
Bu ne? Reçel. Sus. Bu ne? Peynir. Kaşar peynir. Bu ne? Yine bir zeytin. Bu ne? Yine bir reçel. Kuşburnu reçeli. Ve ah, masamızı bakın şu şekil topladık. Evet. Şimdi bir soğuk kahve yapalım mı? Yaparız ya. Yaparız. Oh, oh. Disco disco. Sizi yine şu şekil alıyorum. Ve kahvelerimi getiriyor. Ka- yani kahve malzemelerini getir. Ama soğuk kahve. <laughs> Soğuk kahve yapacağız. Getiriyor.